Merhabalar, ben Emine Sonur, Refik Korkmaz Eğitimleri eğitmeniyim. Refik Korkmaz eğitimi aldığımızda 7/24 geçmişin 4 yıldır Refik hocamızın verdiği tüm eğitimleri baştan sona izleyebiliyoruz. Ben de o eğitimlerin notlarını çıkardım ve çıkartmaya da devam ediyorum. Çünkü her videoda birbirinden değerli öğretiler, birbirinden değerli bilgiler var. Aynen Marco Polo gibi hissediyorum. Kendi dünyasının ilerisindeki bilgilerin olduğu bir dünyaya gittiğinde orada gördüğü her bilgiyi, her yeri, her uygulamayı not ediyor, yazıyor. Ben de aynı şekilde videolardaki, eğitimlerdeki tüm uygulamaları, tüm bilgileri yazıyorum ve sürekli devam ediyor. Refik hocama teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler.